İki amacımız var. Birincisi sizin dediğiniz gibi parti içi demokrasinin tesis edilmesi. İkincisi de partinin kurumsal kimliğine sahip çıkılması. Bildiğiniz gibi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programında ve parti tüzüğünde altı ok, altı ilke olarak bilinen altı ok var. Artı bir de sosyal demokrasi ve demokratik solculuk var. Ve bunların hepsi parti programında sentezlenmiş durumda. Yani bağdaştırılmış durumda. Bu büyük bir tarihsel süreçle tabii bugünlere gelindi. Şimdi dolayısıyla altı ok dediğimiz zaman cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, ondan sonra e, laiklik, ondan sonra milliyetçilik, devrimcilik ilkeleri, e, sosyal demokrasi, demokratik solculuk, bunlara bir bütün olarak sahip çıkılması gerekiyor.
Milliyetçilik.
Şimdi ben mesela değişim e, söz, e, sözcüğünü kullanan arkadaşlarımıza baktığımız zaman e, sosyal demokrasi diyor. Mesela biz C H P'yi sosyal demokrat bir parti yapacağız diyor. Oysa bu parti programına aykırı. Sadece sosyal demokrat değil çünkü C H P. Aynı zamanda yani en çok ihmal edilen ilkeden söz edeyim. Laiklik ilkesi. E, ne yazık ki bu e, Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde en fazla ihmal edilen e, ilke. E şimdi A K P iktidarı teokrasiyi kurmuş, din devletini kurmuş. Yani teokrasiye doğru artık yani ya da kurma aşamasında diyelim. Birçok e, e, açıdan neredeyse kurmuş gibi sayılır ama tamamlamadı henüz tabii o karşı devrim sürecini. E şimdi teokrasinin antitezi laiklik. E, dolayısıyla siz laikliği, yani laikliği şu anlamda kullanıyorum. Yani dinin e, devlet, siyaset, hukuk, eğitim işlerine müdahale etmemesi, karışmaması ve bu koşulla devletin de e, vatandaşın dini inanç ve ibadet özgürlüğünü güvence altına alması veya dinsiz ise onların da her türlü dindar olsun ya da olmasın dünya görüşünü güvence altına alması anlamında bir sorunumuz var. Yani eğitimin dinselleşmesi, siyasetin dinselleşmesi, devlette kadrolaşmanın liyakat yerine dini ölçütlere göre esas alınması ya da işte Meriç Bey de burada yani ekonomiyi bile etkiliyor artık.
Ki ki Meriç de Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kollarından geliyor.
Yani, yani anladım, evet, çok sevindim. <laughs> Merhaba Meriç Bey bu arada. Ee, şimdi e, iyi akşamlar.
Merhaba.
Şimdi e, mesela Nas diyor. E, Nas nedir? Yani Kur'an ayeti üzerinden ekonomi politikası belirlemeye çalışıyor. E şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun şunu demesi lazım. Ya bu, bu ülkede bir anayasa var, yasa var. Nereden çıktı bu? Bu insanların kişisel e, dini inanç, insanların kişisel öznel inançlarıyla ilgili bir şey.
İnançlarıyla ilgili bir şey.
Anayasa maddesi değil ki bu. Nereden çıktı bu nas? Dini bir söylem Kur'an'a ya da herhangi bir din kitabına referans vermemeniz gerekiyor demesi gerekirken ya işte Nas'sa o zaman faizi sıfıra indir falan gibi yine yani o Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, o A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın o söylem üzerinden bir e, hani sanki Saadet Partisi lideriymiş gibi bir argüman geliştiriyor. Şimdi dolayısıyla bu şimdi aklıma gelen e, tabii ilk örnek. Mesela ciddi bir eğitimin dinselleşmesi sorunu var. Yani e, mesela İmam Hatip okulları ile ilgili bir enflasyon var. İmam Hatip okulları olacak tabii, işte camilere e, imam yetiştirmek ya da il ilçelere müftü yetiştirmek üzere e, ola, bunlar zaten meslek okulu olarak kuruldular. Fakat artık meslek okulu olmaktan çıktılar. Eğitimin dinselleşmesi yönünde işte sayıları binleri buldu. İşte üç yüz dört yüz okul varken şu anda binlerce okul var. Milyonlarca mezun veriliyor. E seksen bin cami var. E bunlar cami artık imam yetiştirmiyor. Bunlar aslında herkesi imam yapmak üzere kurulmuş okullar haline dönmüş durumda. Ee, işte aynı şekilde üniversitelerde bir ilahiyat fakültesi enflasyonu var. Yani abartılı, orantısız bir şekilde ihtiyaç ötesi ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip okulları, Kur'an kursları, yani Kur'an kurslarında mesela reşit olan insan Kur'an kursuna gidip okumalı, anlamaya çalışmalı. Yani çocukların daha okuduğunu anlamayan çocukların beynini yıkamak üzere kurulmuş Kur'an kursları var.
Evet.
Bunun kaçak olanları var, yasal olanları var. Dolayısıyla işte bu en son yaşadığım şeyler, işte imamların okullara e, yollanması, öğretmenlerin kuşatılması.
Evet.
Şimdi öğretmen camiye gitmiyor ki, aynı şekilde imam da okula gelmemesi lazım. Yani bunlar ayrı konular. E, ya da işte bu karma eğitime karşı çıkılması vesaire, işte her şeyin tarikatların ve cemaatlerin egemen, halkın egemen olması yerine tarikatların ve cemaatlerin egemen olması yolu açıldı A K P tarafından. Şimdi bu konularda C H P yönetimi, C H P demiyorum, C H P yönetimi sesini çıkartmıyor. Dolayısıyla bizim asıl amacımız yani bu şeyin, partinin kurumsal ilkelerine önce sahip çıkılması ve bir taraftan buna paralel olarak da tabii ki parti içi demokrasinin tesis edilmesi. İki tane temel hedefimiz var.